Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İlim meclislerinin fazileti hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. El meclisu salihu yukeffiru anil müminin elfey elfi meclisin min mecalisi su. İyilerin katılmış olduğu bir meclise, yani salih insanların, iyi insanların, Allah'ımızın dostlarının, hocaların, alimlerin bulunduğu bir meclise katılmak, yani ayet dinlemek için, hadis-i şerif dinlemek için, Allah'ımızın dinini öğrenmek için bir ilim meclisine katılmak, kişinin daha önce katılmış olduğu iki milyon kötü meclise kefaret olur. Yani daha önce katılmış olduğu iki milyon kötü meclis, onların hepsini affettirir bir ilim meclisine katılmak. Rakam biraz büyük. Hadis-i şerifte ne buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Elfey elfi meclisin min mecalisi su. iki milyon kötü meclis. Şimdi insanların kafasına şu takılıyor. Diyor ki hocam biz iki milyon zina yapmadık, iki milyon faiz yemedik, iki milyon içki içmedik. Hani iki milyon kere bir kötü mecliste bulunmadık diyorlar. Ama e, tabii ki bu kötü meclislere neler katılıyor neler. Mesela televizyonun karşısında filmlerin, dizilerin karşısında geçirdiğimiz vakitleri bu meclislerden sayarsak, gıybet meclislerini, bir insanı gıybet ederken o anki meclisi de bu meclislerden sayarsak, namahreme baktığımız zamanki halleri de bu meclislerden sayarsak, rakam değil iki milyon, kaç milyonu bulacak? Onun için Rabbim uyananlardan etsin bizleri inşallah. İlim meclislerine çok değer vermek e, Rabbim bizlere nasip etsin. Çünkü ilimsiz hiçbir şey olmaz. İlim her şeyin başıdır. Onun için bu meclislere değer vereceğiz. Nerede ehli sünnet akaidinde bir hoca varsa ne yapacağız? Onların meclislerine gideceğiz. Oranın müşterisi olacağız. Sohbetleri dinleyeceğiz. Dinlemekle de kalmayıp o dinlediğimiz sohbetlerden öğrendiklerimizle ne yapacağız? Amel edeceğiz inşallah. Rabbim hepimize bunu becerttirsin. Allah'ım hepinizden razı olsun. Fi emanillah.